Ersoy Dede, İnönü ders kitaplarından çıkarılmasın. İkinci Dünya Savaşı anlatımlarında İsmet İnönü ile ilgili kısımların müfredattan çıkarılacağı konuşuluyor. Bilindiği üzere henüz bu konuda verilmiş bir karar yok. Ama bir kesim fırtınalar koparıyor, İnönü'nün ismini ders kitaplarından çıkarmayın diye. Kesinlikle katılıyorum. Sonuna kadar destekliyorum. Bu vakte kadar İnönü ile ilgili anlatılanları da eksik bulduğumu ifade etmem lazım. İnönü ders kitaplarında geniş bir şekilde yer almalıdır. Her yönüyle gelecek kuşaklara doğru anlatılmalıdır İnönü. Askerin İnönü döneminde nasıl ezan nöbeti tuttuğu yazmıyor mesela ders kitaplarında. İmamların, müezzinlerin evlerinin basıldığı, jandarma marifetiyle gözaltına alındığı mesela. Jandarma korkusundan nasıl ahırlarda gizli gizli Kur'an-ı Kerim okunduğunu İnönü döneminde, zaten mevcut camilerinde buğday ambarlarına döndürüldüğünü, anlatılsın İsmet İnönü'nün yaşattığı Lozan hezimeti ders kitaplarına. Ben destekliyorum, kaldırmayın İnönü başlığını. Atatürk'e ilişemeyenler. İsmet İnönü'nün torunu Gülsüm Bilgehan hanımefendi, Atatürk'e ilişemeyen İnönü'yü hedef alıyor gibi absürt bir çıkış yapmış. Kendi adıma arz edeyim. Atatürk'ü ayrı, İnönü'yü ayrı eleştirebilecek durumdayım. Birini söylerken bir başkasını kastetmem. Tam da bu sütunda Gazi Mustafa Kemal için yazdığım övgü dolu satırların daha mürekkebi kurumadığı hiç çarpıtmayın. Ama aynı Mustafa Kemal için onlarca da dönem eleştirisi yapmış bir kardeşinizim. Sırf Ali Şükrü Bey, İskilipli Atıf gibi anma yazılarında bile hiç İnönü'yü işe karıştırmadan açık açık söylüyorum ne söyleyeceksem. Dolayısıyla bu teziniz çok da isabetli değil. Bu arada size bir tavsiyem var. bin dokuz yüz otuz sekiz ile elli arası İnönü dönemini özellikle çalışın lütfen. Dedenizin Mustafa Kemal'in izlerini silmeye çalıştığını, yerine kendi tarihi için alan açtığını siz de göreceksiniz. Çok isterdik bize ilkokulda anlattıkları gibi Atatürk'ü onun yakın silah arkadaşı İnönü şeklinde hatırlamak. Ama artık hiçbir şey ilkokul kitaplarında yazdığı gibi geçmiyor kayıtlara. Hepimiz her şeyi öğreniveriyoruz. Ersoy Dede, Star.